Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bu yumurta bir omlete dönüşecek. Şaşırdınız mı? Bence hayır. Evet, bu bir yumurta, ay yumurta omlete dönüşecek. Şimdi bunu yapmak için ilk önce bu yumurtayı kırmamız lazım. Şöyle
Tezgaha vurabilirsin. Tezgahın köşesine. Evet.
Tamam. Şimdi çok dikkatli.
Wow.
Evet arkadaşlar, yeni bir yumurtayla devam ediyoruz. Çünkü az önceki bir bomba gibi patladı. O yüzden bu sefer çok daha dikkatli bir şekilde kıracağım. En azından yere düşmedi.
Tezgaha koy.
Elimi yıkayayım. Arkadaşlar bu da biraz bomba gibiydi ama bu sefer tuz koyuyoruz. Yeter mi bu kadar?
Yeter.
Tamam. Birazcık daha çok fazla koydum. Şimdi ne deniyor buna?
Çırpıyoruz.
Çırpıyoruz. Tavamız ısınıyor. Şimdi yumurtamızı tavanın içine dökeceğiz. Dökelim. Böyle mi dökeyim?
İçine doğru ortaya.
Yeter mi?
Hı.
Şimdi bak.
Şöyle şöyle yapalım. Her yere yayılsın.
Şimdi peynirleri kenarına koyuyoruz ki neydi?
Üstünü kenarını kapatabilirim.
Evet, üstünü kenarını kapat.
Şimdi herkes izlesin. 3, 2, 1.
Düzeltelim. Evet.
Bu işlerde yeniyim, şimdi düzelttik geldik. Ve şimdi bekliyoruz. Şu anda omlete dönüştü diyebilirim. Harika bir omlete benziyor arkadaşlar. Şimdi tadına bakacağız. Ve onu nasıl yaptım? Acayip kokuyor. Çok iyi bir omlet olduğunu düşünüyorum. O yüzden doğru muyum diye tadına bakacağım. Şunu da keselim. Ve harika. Şimdi tadına bakalım. Biraz sıcakmış.
Biraz parçalara mı ayırsaydın?
Harika. Şu kadar küçük alsam bile harika çünkü çok sıcaktı.
Üç.
Tadı tuzu harika oldu arkadaşlar. Hepinize öneririm. Bu omlet harika bir omlet. Tadını da çok beğendim. Yani inşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve başka yemek tarifleri gibi şeyleri yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açın ki videolarımı ilk izleyen siz olun. Görüşürüz.
Hoje vou pro Mandela, de beck na mão. Cheguei na viela, ela fez um babão.